Rampalı Çarşı'ya şu nedenle geliyorum. Eğlenceli kitapları okumayı seviyorum ve annem sayesinde bu kitapları okuyabiliyorum.
Valla Konya'nın en büyük çarşısı şu anda. Yani tez kitabından tut, üniversite kitabına kadar, ondan sonra romanlara kadar, çocuk kitaplarına kadar. Buldukları her şeyi bulabilirler burada, aradıkları her şeyi.
Ben ekmeğimi yiyorum burada. 20 senedir bu işi yapıyorum. Sahafım. Hepsi bu. Zeki Müren de bizi görecek mi?
Nerede kullanıyorsunuz bu resimleri?
Türkiye'de sınırlı yani. Sayılı. Kitapçıların toplandığı başka bir yer yok.
Kitap cenneti. Yani kitap kokusuna hayran, aşık insanlar varsa gelip kesinlikle ama kesinlikle o kokuyu duymaları gerekiyor. Rampalı Çarşı olarak söylüyorum bunu. Başka bir ihtimal yok zaten. Türkiye'nin en güzel çarşısıdır Rampalı Çarşı.
Sorularını çözmüş zaten. <laughs> Önemli olan soruların boş olması.
Ama konu anlatımı olarak da almıyorlar mı?
Soru için alır alan kişi çoğu o sınava girenler.
Hmm.
Konya için bir nimet. Fakat artık gelişen şehir farklı bölgelerde de artık kitap ve kırtasiyecileri yoğun barındırdığı için son yıllarda biraz acı çekiyor Rampalı Çarşı.
Rampalı Çarşı kitabın ve fotokopinin özellikle çok fazla bulunduğu güzel nadide çarşılarımızdan birisi. Rampasıyla meşhur. Rampası eskiden arabalar girsin diye yapılmış. Tabii şimdiki arabalara göre değil.
Mimarisi çok güzel. Yani yapan arkadaşı tebrik ediyoruz. Rampayı çarşıyla birleştirebilecek zekayı nereden buldu? Takdire şayan.
Müşterilere gerçekten çok teşekkür ediyorum. Anlayışlılar. Bizi böyle rahat bir şekilde bırakıyorlar. Çayımızı kahvemizi rahat rahat içiyoruz. Onlar da işte okuma yerine kitap yerine telefona kaydıraç kullanıyorlar falan. Mesajlar yazıyorlar, WhatsApp'lar, WhatsApp'lar falan. Harika, tebrik ediyorum herkesi.